Telefon sanki aşağıda ya. Ben bunu nasıl kaldıracağım? Sanki böyle de çok yukarıda oldu. Şunu biraz kaldır. Çok az. Heh. Harika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İremcin. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ne yapacağız? Şöyle açıklayayım. TikTok'taki bir videoda insanlar arkadaşı sandığı kişinin aslında arkadaşı olmadığını nasıl fark ettiğini anlatması istenmiş yorumlarda. Ben de yorumlara bir göz attım. Bir sürü yorum vardı. Çok uzun olmayanları ve ilginç olanları aldım. Bakabildiklerime bakıp bazılarını videoda okumak için aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 13 tane yorum var. Onları okuyacağız. Yorumların temasını şöyle düşünebilirsiniz. Bir arkadaşınızın size yaptığı kötü şeyler şeklinde. O zaman fazla uzatmadan birincisiyle başlayalım. Köyde internetim çekmiyorken arayıp ondan rica edip yaptırdığım üniversite tercih listesinde en sonda olması gereken üniversiteyi birinci sıraya yazdığında. Bence bu aralarındaki en kötü şeylerden birisi ve buna benzer bir iki tane daha görmüştüm. Yani hazır bu tercihler de yapılıyorken uyarmak istedim. Bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Belki paylaştığımda tercih zamanları bitmiş olur. Ama gerçekten bir insanın bunu yapacak kadar hani şeytan falan olması gerekiyor bence. Çok korkunç bir şey. Bu tarz şeylerde de çok yakınınız bile olsa, arkadaşınız da olsa bence kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Tercihlerinizi kendiniz yapın eğer mümkünse. Ben de çok böyle hikayeler var ama birini
Anlatayım. Üniversitede bir kız arkadaşım bana bütlere hazırlanırken yurtta hazırlanma gel bende kal beraber çalışalım demişti. Ben de tamam demiştim. Sonra bende notların hepsi var temize çektim dedi. Neyse ben bunun bana verdiği notlarla çalışıyorum. Bu meğerse bana hep değiştirip vermiş.
İkimiz de sınava girdik. O yüksek not aldı. Ben kaldım. O dersten sonra hocanın odasına gittim nasıl olur diye. Hatta dedim şu arkadaşımla beraber çalışmıştık. Onu da odaya çağırdı. O da ya tatlım ben bilemedim senin öyle yazacağını vesaire saçmaladı bir şeyler. Bu arada hoca da kelimesi kelimesine aynı isteyen bir hocaydı. Hoca anladı onun ne yapmaya çalıştığını. Sonra bana dikkat et dedi. Onun arkasından
Noktalama işareti olmadığı için böyle vurgulara odaklanamıyorum. Karışıyor biraz.
Hoca anladı onun ne yapmaya çalıştığını. Sonra bana dikkat et dedi onun arkasından. Ama ben yine de o dersten kalmıştım. Bir kere de başka bir dersten ikimiz de aynı not almışız ve ben 5 puan daha eksik alsam geçemeyeceğim yani. Hocanın odasına gitmiş, itiraz etmiş. Ben daha iyi bir not almayı hak ediyorum vesaire dedi. Yapma öyle bir şeyler, dersten kalırım, yine de yaptı. Hoca da onun notuna not ekledi, benimkini düşürmedi, neyse.
Böyle uzun bir yorumdu arkadaşlar. Bu tarz genellikle bu yorumlarda şeyi fark ettim. Bu akademik olaylarda daha çok kıskançlık oluyor ve daha çok böyle o kişiyi sabote etmeye çalışıyor insanlar. Not alırken kendi notlarınızı tutmaya çalışın. Ben de Buradan o dersi çıkardım kendim için. Ne desem bilmiyorum yani. Nasıl yorumlayacağımı şaşırdım. O yüzden sadece okuyorum yani. Siz de duymuş olun böyle şeyler olduğunu, ona göre dikkat edin arkadaşlar. Diğer yorumumuza geçiyoruz. Ben uyurken kirpiklerimi kesmişti. Bir insanın uyuduğu zaman onun en savunmasız olduğu zamandır. O esnada ona her şeyi yapabilir. Yanında uyuduğunuz insanları iyi seçin. Ve daha sonrasında hani bunu fark edeceğini bilmiyor muydu, anlayacağını, nasıl bir açıklama yaptı, ben bunu çok merak ediyorum. Yorum çok kısa öz olmuş, o yüzden devamında ne oldu bilmediğim için çok da yorum yapamıyorum. Sürekli aşırı şişko olduğumu, her yerimin aşırı çirkin olduğunu, hiçbir zaman sevilmeyeceğimi, tarzımın kötü olduğunu falan bilinçaltıma kodluyordu. Mesela şey diyordu, kanka çok çirkiniz ya diyordu ama çirkin olmadığının farkındaydı. Ya da aşırı kilo almadık mı falan diyordu ama kilolu falan da değildi. Şöyle bazıları sus ya. Arkadaşlar bazı insanlar böyle birine çaktırmadan laf sokacağında genelde biz şeklinde konuşuyor ama kendisinin öyle olmadığını biliyor ve karşısındaki kişiye bunu şaka yollu belirtiyor. Orada da örnek verdiği gibi çok kilo almadık mı? Aslında kendisi almamış ama o kişinin aklına bunu sokmaya çalışıyor ki sürekli söylerse zaten o kişi de bir süre sonra kendini eleştirmeye başlar. Ben o kişinin özgüvensiz olduğunu düşünüyorum. Bu tarz insanlarla bence biraz mesafe koyun. Çünkü böyle hayatınıza aldığınız kişi özgüvensiz olduğunda kendi özgüvensizliğini sürekli size de yansıtmaya başlıyor ve sizin de hayatınızı etkiliyor bu. Sizin de moralinizi düşürmeye başlıyor. O yüzden böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor. Birisi size çaktırmadan böyle kötü bir şey söyleyeceği zaman bir bunu kullanır, hani biz şeklinde söyler size söylemek istediği şeyi, ya da bir iyi bir şey söyler sonrasında kötü bir şey söyler. Mesela siz hiçbir şekilde ondan bir eleştiri istememişsiniz ve durduk yere böyle işte bir iyi bir şey söylüyor mesela. Nasıl bir örnek vereyim buna? Mesela diyor ki çok güzelsin kanka, çok güzelsin ama kilolusun diyor mesela. İlk başta güzel bir şey söyleyip sizin böyle ona daha az tepki vermenizi sağlamaya çalışıyor. Daha normal bir şey söylüyormuş gibi veya iyiliğiniz için size tavsiye veriyormuş gibi görünmeye çalışıyor. Ben böyle konularda genellikle bir insandan özellikle bir fikir istemediysem bana fikir belirtmemesini söylüyorum. Çünkü tabii her konuda değil, yakın arkadaş olunca tabii ki doğrusunu yanlışını birbirine söyler insanlar. Ama mesela dış görünüş, kıyafet veya sosyal medya veya din veya bu tarz şeyler. Bazı birkaç konu var böyle 5-6 tane. Bunlar da bence karşınızdaki sormadığı sürece size özellikle benim bu konu hakkında benimle ilgili ne düşünüyorsun demediği sürece bence çıkıp da yorum yapmamalısınız. Bana çok saçma geliyor bunlar. Çok yakınınız da olsa, arkadaşınız da olsa sınır çizdiğiniz zaman böyle şeyler daha az oluyor. Araba geçiyor şu an.
Beni hiç dinlemeyip sormaması, sürekli kendinden bahsetmesi, bir şey konuşurken lafımı bölüp "Aa benim de şöyle oldu, bende de şu var" deyip kuracağım cümleyi bile unutturması, kendi çıkarları için bana yalan atması ve beni kullandığını %100 hissetmem. Eskiden böyle değildik, şimdi sadece ben bazen onun psikoloğu gibi hissediyorum. Kendimi bir sıkıntımı bile anlatmak gelmiyor içimden. Üzücü. Evet, bu durum da çok yaşanan bir şey. Hatta ben de bunu birkaç defa yaşamıştım. Arkadaşlar, birisi size bir derdini, bir şeyini anlatıyorsa hani en azından böyle bir süre dinleyin. Hemen böyle "Aa benim de başıma şu geldi" şeklinde konuyu hemen kendinize veya başka bir yöne saptırmanız çok sinir bozucu. Öncelikle bunu yapan taraf eğer varsa, bilmeden de yapıyor bu arada insanlar bunu. Bir uyarmak istedim. Çünkü cidden çok kötü hissettiriyor insanı. Bir süre sonra bıkıyorsunuz ve sürekli karşı taraf size derdini anlatmaya başlayınca hani siz ona bir şey anlatamaz oluyorsunuz. Çünkü sürekli kendine çeviriyor derdi ve böyle hiç hoş bir durum değil yani. Ama bazı insanlar böyledir. Sürekli kendilerinden bahsetmek isterler. Başkalarını böyle çok da dinlemek istemezler. Böyle insanlarla iletişimi, eğer öyle biri olduğunu anladığınız anda iletişimi minimum düzeye indirmeye çalışın bence. Yani ben olsam öyle yapardım. Tabii bazen fark etmiyoruz ve devam ediyoruz. Hani böyle yaşamadan konuşmak daha kolay oluyor. Bir defa olsa tamam, iki defa olsa tamam. Sürekli oluyorsa bu şey, mesafe koymanızı öneriyorum. Grupça birlikte nereye gidecek olsak benim de gitmem hep onu rahatsız ederdi ya da ondan önce beni çağırmalarını her seferinde trip atardı. En son bir tribinden sonra benim evde tadilat olduğunu bile bile plan ayarlaması, bunu hepimize emrivaki yapması, sonra da bana gel gel diye ısrar etmesiyle anladım. Gitmek istemedim sırf sinirimden. Sonra da daha kudursun diye gittim. Gerçekten de kudurdu. Burada da yine bir kıskançlık var arkadaşlar. Daha sonrasında özellikle böyle senin gelmemen için uğraşıp emrivaki bir plan hazırlaması çok art niyetli bir davranış. Arkadaş grubu varsa ve grupta bir kişi de özellikle böyle bir kıskançlık varsa o grupta gerçekten sıkıntılar çıkıyor, yaşanıyor. Ve böyle o aşağılık kompleksiyle sürekli böyle neden ilk onu çağırdınız şeklinde trip yapmaya çalışması da inanılmaz sinir bozucu. Umarım şu an o insanla görüşmüyorsundur. Gerçi bir grup arkadaşlığı olduğu için daha sonrasında bu grubu da dağıtır yani. 2 yıl boyunca yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezken benim hakkımda başka birine iyi kız ya dediğini duyduğumda, parantez içinde bahsi geçen başkası ortamda benim dedikodumu yapıyormuş ve bunu demekle yetinmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Birisi bana birini kötülüyorsa ve ben o kişiye hani böyle çok da bayılmıyorsam ama böyle çok kötü biri de değilse iyi kız ya derim. Ama böyle yakın bir arkadaşım hakkında kötü konuşuluyorsa, dedikodusu yapılıyorsa o an herkes, yakın arkadaş olan herkes, normal bir arkadaşlığı varsa o kişiyi savunur. İyi kız ya diyorsa sen onun yakın arkadaşı değilsindir zaten. O da bu şekilde fark ettiğini söylemiş.
Gayet mantıklı. Benim en yakın arkadaşım evime yatılı gelmişti. Ben de tıkırtı sesine uyandım. Uyuyor taklidi yapıp izlemeye başladım. Sürahi vardı, içinde su vardı. Onun içine küçük tuvaletini yapmıştı. Şok olmuştum ama tepki vermedim. Sabah kalktık, su uzattı. Ben de içmedim. Sürahiyi mutfağa götürdüm. Bardağı o sudan doldurdum. Farklı su zannedip içmişti o suyu. Şimdi öncelikle bu çok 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 ekstrem bir durum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşın deccal mi? Arkadaşın ne yaşıyor? Bir kere evine yatılı kalmaya gelecek kadar yakınsınız ve bunu yapıyor. Hiç mi empati yapmıyor o olay esnasında? Hiç mi düşünmüyor? Birisi bana bunu yapsa çok kötü olur diye. Ki daha sonrasında senin sabah bu olayı tersine çevirmen pek hoş olmamış. Bence bir daha o kişiyle görüşmemeliydin ya da bunu anladığını belirtmeliydin. Gerçi o zaman da bir şey değişmeyecekti. Ne diyebilirsin ki yani? Açık açık bana seni kıskanıyorum, şu konuda seni geçeceğim dediğinde benim en yakın arkadaşım da her konuda desteklerdim, motive ederdim. O da bana tam tersini toksik bir şeye dönüşmüştü, çıkardım hayatımdan. Zaten sana bayağı söylemiş seni kıskanıyorum diye, seni geçeceğim diye. Durduk yere böyle seninle bir yarışa girmesi zaten çok saçma bir şey. Çünkü sen takmıyorsun zaten. Sadece hayatına bakıyorsun ve o kişi senin yaptığın şeylere bakıp onu geçmeye çalışıyor. Bu bana çok mantıksız geliyor. Belli ki bayağı büyük bir kıskançlık var ve gizlemiyor da, sana da söylüyor bunu. Belli ki bunu normal karşılıyor ama arkadaşlar hayatınızdaki bir insanı bu derece kıskanmanız normal bir şey değil. Hesabımın şifresi onda vardı. O derece güveniyordum. Sonra benim okulda olmadığım bir gün boş derste arkasından salladığı, hiç yakın olmadığı kızlarla benim sevgilimle olan mesajlarımı okutturmuştu. Ve ben niye yaptın diye sorunca of tamam bir daha yapmam deyip beni başından savmıştı. Ek olarak ne zaman sevgilimle Instagram üzerinden kavga etsek kendisi de benim hesabımdan kavgaya karışıyordu. Benim hesabım üzerinden çocuğa sövüyordu. Çocukla ayrılma sebeplerimizden biri haline gelmişti resmen. Ama evet, kendisini bu olaydan sonra bile affettim. Öncelikle bu hesabın şifresini alma olayı bana o kadar mantıksız geliyor ki. Yani bir insan sizin neyiniz olursa olsun bence ortak hesap kullanmanız çok saçma zaten. Üstelik başkasına senin mesajlaşmalarını göstermesi ve bunun üzerine sen tepki gösterince saçma sapan bir daha yapmam şeklinde bir açıklama yapması. Konu sence bir daha yapıp yapmaman mı? O yaptığın şeyi niye yaptığın? Siz mesajlaşırken onun da olaya dahil olduğunu düşünün. Çok sinir bozucu bir olaya dönüşür bu. Hani resmen sen o Instagram'ı iki kişi kullanıyorsun. Bundan bahsetmek için aldım aslında bu yorumu. Hesabı ortak kullanan var mı? Kullanıyorsa bunu neden yapıyor? Bana yorumlarda açıklayabilir mi? Çünkü bana hiç mantıklı gelmiyor. En yakın arkadaşım beni kullanarak bir fake hesap açmış ve bunu yıllarca devam ettirmişti. Davalık olduk. Fake hesap açıyorsun. Fake fotoğraf mı yok? TikTok'a gir normal. Ben niye şimdi bunu söylüyorum? Fake hesap açmak aslında çok Doğru bir şey değil. Yasal olarak özellikle zaten davalık olmuşlar. Yani fotoğraf kullanacaksan zaten fake hesap için fotoğraf bulmak şu an çok kolay bir şey arkadaşlar. Bunu neden en yakın arkadaşının fotoğraflarını gizlice alarak yapıyorsun? Onun adına fake hesap açtığına göre tamam anladım, yanlış anlaşmışım ben. Onun ismiyle bir hesap açmış. Ben böyle arkadaşlar yorumlara bakıyorum ve üzerine konuşulacak bir şey bulamıyorum. Normal bir arkadaşın yapmayacağı şeyler zaten hepimiz biliyoruz. Sadece böyle okuyup bunu geçmek istiyorum. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bu yasa dışı bir şey. Hadi arkadaşlığım bitti, onu geçtim. Davalık da olmuşlar. Fake hesap açıyorsanız bir tık daha böyle tehlikeli sularda yüzmeyin derim. Pantolonumu benden habersizce dolabımdan alıp giydiğinde, bu pantolon benim dememe rağmen kendinin olduğunu iddia ettiğinde. Bu benim aklıma bir şey getirdi arkadaşlar. Bu yorumu o yüzden aldım. Benim de çok eskiden ta böyle ortaokulun başlarında bir arkadaşım, hatta yakın arkadaşım da benim mavi bir tükenmez kalemim vardı. Tükenmez keçeli kalem gibi bir şey. İnce uçlu kalem. Kalemimi almıştı arkadaşlar. Niye aldı bilmiyorum. Benim kalemim almıştı. Kalem kutusunda gördüm ve ben de böyle çıkıp neden kalemimi aldın şeklinde onunla kavga etmedim. Sadece kalemi gizlice geri aldım ve daha kalemi geri aldım ve daha sonrasında o da kalemi geri aldığımı fark edip gizlice, ya defolun ya, gizlice benim kalem kutumdan tekrar almış ve kalem böyle bir süre aramızda böyle konuşulmayan bir rekabet haline geldi. O benden alıyor, ben ondan alıyorum ama kalem benim. Niye böyle bir şey yaşandı bilmiyorum. Daha sonrasında montun cebine koymuştu. Oradan aldım. Böyle saçma sapan bir şey yaşandı yani. Neyse. Pantolonunu senden habersizce almış. Bence bu çok yaşı büyük birinin yapacağı bir şey değil. Daha küçükken olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü pantolonunu özellikle hatta çalmış yani. Pantolonunu çalıp kendisinin olduğunu iddia etmesi mantıklı bir şey değil. Yani anlamayacağını mı düşünüyor? Ne zannediyor? Ama bir yandan da ne yapabilirsin ki? Almış yani pantolonun üzerinden çıkarıp geri mi alacaksın? Alabilirsin de zor olur yani. Bu da son yorumumuz. Birlikte fotoğraf çekilemezdik. Çekiliyorsak da benim burnumu Photoshop'la büyütüp her yerimi kalınlaştırırdı. Kendisinin burnu geniş ve büyüktü ve her anlamda benimle yarışırdı. Fotoğrafa şop yapma olayını da birkaç yerde gördüm arkadaşlar. Hani bu bir insanın aklından nasıl gelir? Bu kadar çekemiyorsan yan yana fotoğrafın olmasını birlikte fotoğraf paylaşmayabilirsin. Bunun için fotoğraf paylaşmamak için bir bahane üretmek bence daha kolay olurdu zaten böyle Photoshop'la uğraşacağına. Bir yandan seni özgüvensiz hissettirmeye çalışmış. Yani düşünün, insanın aklıyla oynarlar. Seni shop'la biraz değiştiriyor ve mesela sen fotoğrafa bakıyorsun, bir gariplik olduğunu fark ediyorsun. Sonra sana diyor ki sen zaten böylesin falan. Evet arkadaşlar. Ya dışarıdan biraz ses geliyor. Umarım videoyu bozmamıştır. Kusura bakmayın.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz öncelikle yorumlarda siz de böyle bir şey yaşadıysanız yazabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.